Kiraz dövüşü. Kirazlar dövüşüyor. Kirazlar dövüşürse hangisi kazanır? Bir kiraz diğer kirazla kapışıyor. Kapışıyor. Biz kapıştırıyoruz. Fakat kiraz dövüştürmek suç değil. Aslında kiraz dövüştürmek benim çıkarttığım bir şey. Benim çıkarttığım kiraz dövüştürmeyi ben çıkarttım. Kiraz dövüştürülmez yani. Kiraz yiyecektir ama dövüşürse hangisi kazanır ben merak ettim. Bu yüzden de kiraz dövüşü denilen bir spor ortaya çıkardım. Kiraz kapışması. Birbirlerinin çekirdeğini çıkartıyorlar. Bakalım hangisi kazanacak. Birbirlerini parçaladılar. Şimdi bize de afiyetle yemek kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Kiraz dövüştürmenin iyi yanlarından biri de bu. Dövüştürdükten sonra dövüş bitince onları yiyebiliyorsun. Bir şeyi dövüştüreceksen kiraz dövüştür. Dövüştürdüğün şeyi yiyebilmek istiyorsan.